Nejat, bu akşamki yemeğe gitmesek mi?
Hı.
Ha? İptal edelim.
Nereden çıktı şimdi bu?
Yani ne gerek var ki? Ben Tolga'yla konuşur hallederim.
Olmaz. İçimden geldi ya. Hep birlikte oturur konuşuruz.
Peki.
Sen niye geldin ki zaten? Tolga getirseydi seni mekana.
Kayra için geldim.
Ha iyi tamam hadi gidelim.
İyi eğlenceler.
Hayır çıkıyoruz biz. Bir şey olursa ararsın beni.
Tamam.
Seninki sürpriz yapmış.
İyi geceler.
İyi geceler Tolga. Ne işin var burada?
İşte yemekten önce hep beraber laflarız diye geldim. Ama Kayra görmesin diye böyle etrafta turluyordum. Ne habersiniz?
Sağ ol. İyi yapmışsın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tolga dün ikimiz de hatalıydık.
Evet, ikimiz de sinirlerimize hakim olamadık diyelim.
Aynen öyle.
Aslında bir daha ben bu eve gelmezdim ama galiba barışmak için bir sebebimiz var. Suna ikimiz için de çok değerli, öyle değil mi?
Kesinlikle. O zaman ateşkes diyelim mi?
Diyelim bakalım.
İyi miyiz?
Bence iyiyiz.
İyiysek gidelim o zaman.
İyi hadi gidelim.
Gidelim. Gel Suna.
Hayatım, geldim o kadar arabayla. Yalnız mı göndereceksin beni? Hadi sevgilim gel.
O zaman ben...
Tabii tabii. Alışkanlık işte. Bakın keyfinize, mekanda görüşürüz.
Ya bir şey diyeceğim. Suna var ya küçükken mahalledeki erkek çocuklarının hakkından gelirdi. Yani onu sinirlendirmeye gelmezdi. Herkes korkardı ondan.
Suna gözünü kararttı mı ondan korkacaksın bir kere. Otelde çalışırken adama sinirlendiği için üzerine içki döküp saldırmıştı, değil mi?
Ben hatırlamıyorum. Öyle bir şey mi anlattım sana?
Hı hı. Sanki benim başıma gelmiş gibi çok net hatırlıyorum.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben inanırım. Demek hala sinirlisin ha? Bak bunu öğrendiğim iyi oldu. Ben de sana ona göre davranayım ha Suna.
Ya bu daha bir örnek Tolgacığım. Ben sana Suna reçetesi vereceğim. Nedir? Suna nasıl davranır? Suna neleri sevmez, nelere huysuzlanır? Ne zaman Suna'dan uzak durmak lazım? Hepsi bende. Sana bilahare anlatacağım.
Bak o reçete işime yarayabilir ha. Ben senden alayım onu. <laughs>
<laughs> Nejat iyi misin?
Bu akşam iyi ki bir araya geldik. Ben kadehimi bu geceye ve sizin mutluluğunuza kaldırıyorum. Birbirimizi daha yakından tanıdık. O yüzden umarım çok güzel ve yepyeni bir başlangıç olur hepimiz için.
Ya Nejat bir şey diyeyim mi? Bizim kötü anlaşmamız mümkün değil zaten. Ben sana daha önce de söyledim. Suna ikimiz için de çok değerli.
Kesinlikle.
Ha şöyle bir fark var. Ben daha şanslıyım.
<laughs>
<laughs> Doğru doğru.
Bana lavaboya kadar eşlik eder misin?
Olur.
Tabii ki. Tatlı çift.
Ya ne demezsin.
Ne oldu?
Tolga ne yapıyorsun? Ne bu tavırlar ya?
Suna bir oyun oynuyoruz. Ben de hakkını vermeye çalışıyorum. Ne oldu? Rahatsız mı oldun yoksa?
Evet çünkü çok abarttın. Bu kadarına gerek yok.
Tamam. İleri gittiysem kusura bakma.
Neyse. Uzatmayalım bu geceyi olur mu? Zaten diken üstündeyim. Bir an önce gidelim.
Tamam. İstediğim en son şey seni üzmek biliyorsun. O yüzden sen nasıl istersen öyle olsun.
Sağ ol.
Ne oldu?
Tamam, ikna oldum. Suna'yla alakan yok, Tolga'dan da kıskanmıyorsun.
İşte bu. Bir daha da emin olmadan böyle saçma sapan iddialarda bulunmazsın birader.
<laughs> Nejat'cığım kinaye yapıyorum. Bal gibi de kıskanıyorsun Suna'yı ve ilgini saklayamıyorsun.
Oğlum ne diyorsun, saçma sapan konuşma hadi git ya.
Bak sana gerçekten inanırdım. Bu akşam Nejat gibi davranabilseydin. Ama bildiğin önümde oyun oynuyorsun ve bunu beceremediğin için kendine ele veriyorsun.
Yine yanılıyorsun ve beni gerçekten sinirlendiriyorsun.
Bana sinirlenmeyi bile oynayamıyorsun.
Kime sinirlendiğini ikimiz de iyi biliyoruz. Bence bu yemeği hemen bitirelim. Çünkü Tolga geldikten sonra kavga çıkarsa hiç halim yok ikinizi ayırmaya. Haberin olsun.
Nejat, yemek için çok sağ ol. Bizim artık kaçmamız lazım.
Süper.
Selam.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk.
Senden umudu kesmiştik.
Trafik vardı, o yüzden geciktim. Eğlenceyi kaçırmadım umarım.
Yok ama ben senin geleceğini bilmiyordum. Biz de tam kalkıyorduk.
Aşk olsun Aylin. Ya buranın çok güzel bir gece kulübü var. Burayı o yüzden seçtiniz sanmıştım. O kadar hazırlandım.
Heh. Yok ama sanırım işte Nejatlar kalacaklar. O yüzden sen istersen onlarla takıl. Çünkü bizim gitmemiz lazım.
Bırakmam. Israr ediyorum.
Öyle mi? Madem ısrar ediyorsun.
Nejat biz eve gitmeyelim mi abi?
Ya sen gece dışarı çıkıyorsun, bu saatte eve gitmek istiyorsun öyle mi? Sana yakışır mı? Ayrıca eğleniyoruz ya. Bırak keyfimize bakalım. O zaman hep birlikte gidiyoruz.
Sanki sadece biz eğleniyoruz, farkında mısınız?
Hiç üstüme alınmıyorum.
Ne oldu bu ekibe böyle? Sabahlara kadar eğlenirdik biz, şimdi halimize bak.
Beni kastetmiyorsun değil mi? Çünkü ben bayağı eğleniyorum.
Ama Aylin'e baksana. Yani sadece fiziken burada şu an.
Yo, ben gayet mutluyum.
Mutlu olmalısın zaten. Gençsin, güzelsin, böyle yakışıklı bir sevgilin var. Biliyor musun, üniformalı erkekleri hep çok çekici bulmuşumdur. Siz nasıl tanışmıştınız bir daha anlatsana.
Hande ben o hikayeyi anlatmaktan yoruldum.
Sen şimdi Amerika'ya gideceksin değil mi Tolga?
Evet, yakında gidiyorum.
Tüh be abi. Görüyor musun? Yani yanlış anlama. İlişki uzmanı olacak son kişiyim ama yine de uzak ilişki aynı ülke içinde bile zor. Araya böyle kıtalar, okyanuslar girince nasıl olacak?
Niye olmasın ki? Ayrıca o kadar mesafe gireceğini nereden biliyorsun? Belki de Aylin Tolga ile beraber gidecek. Değil mi Aylin?
İnsanların ilişkilerini kurcalamaya bayılıyorsunuz. Rahat bırakın haline.
Zaten bunları konuşmak için daha çok erken.
Öyle diyorsun ama Tolga'nın seni bırakmaya niyeti yok bence. Bu kadar somurtursan insanlar sevgilinle mutlu olduğuna nasıl inanacak?